İşleyip üzülüyorsun ya. Merak etme diyor. Eğer sen günahsız olsaydın, günah işlemeseydin Allah sizi yok ederdi. Yerinize günah işleyenlerini yaratırdı ve onlar günah işledikten sonra af dilerlerdi. Allah da onları affederdi. İşte Allah günah işleyip de tövbe eden kulunu çok seviyor. Asla Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Hocam çok günahım var. Benim senden çok var. Ama Allah'ın rahmetinden hiç ümidimi kesmiyorum. Öyle bir Allah ki bu. Bir annenin evladına olan merhametinden daha da merhametli olacak kullarına. Bir annenin evladına merhametinden daha merhametli bir peygamberin ümmetiyim ben. Peygamber aleyhisselam beni almadan cennete gitmeyeceğini de vaat etti. Biz öyle bir peygamberin ümmetiyiz.